Arkadaşlar, Ruhun Işığı kanalının ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım ilk be- videomuzu beğenmişsinizdir. Zaten yorumlardan da görüyoruz. Cihat Doğrul'un stüdyosunda, Cihat Doğrul sponsorluğunda Ruhun Işığı kanalı ikinci videosunda Ersin Bey'le birlikteyiz. Ersin Bey, ilk videoda anlaşılmayan bir şey olmuş.
Merhaba tekrar.
Manifesting'e neden inanalım biz? Bunu bize bir daha anlatır mısınız?
Tabii ki. <clears throat> Manifesting e, tarihte çok uzun zamandır kullanılan, dinlerde de bir şekilde adı manifesting olmasa da yeri olan bir kavramdır. E, ülkemizin yüzde doksanı Müslüman. Dua edip olmasını bekliyoruz. Bu manifesting'tir. E, eski çağlarda hermetizmde farklı ritüellerle manifestingler yapılmıştır. Ee, Amerika'da bin dokuz yüzlerden sonra tekrar e, revaçta olmuş bir akımdır. Bu konuda gerçekten resmi çalışmalar yapan, bu işten e, bilimsel kanıtlar çıkaran, örneğin Amerika'da e, Dispenza hoca vardır. Kendisinden ben ders aldım. Kendisi bir tıp doktorudur.
Çok güzel.
E, kendi hastalığını manifestingle tedavi etmiştir. E, ve bu kişi şu anda manifestingle insanlara manifestingi hayatlarında nasıl kullanılabileceğine dair eğitimler vermektedir. E, Amerika'da yine çok ünlü bir e, yazar olan Goddard vardır. Kendisi askerden kaçmak için manifestingi kullanmıştır ve yaptığı çalışmayı da kitaplaştırmıştır daha sonra. İnsanlara sunmuştur bunu. Sonra iki binlerin başında çok popüler olan Secret filmi ve bu film içinde yer alan e, gerçekten e, bilim adamları, tıp alanında çalışan profesörler vardır. Bunlardan biri mesela Lipman'dır. E, bu farklı bir açıdan manifesting'e yaklaşır. E, bu konuda birçok çalışma yapılmıştır ve sonuçları alınmıştır. İnsanlar da almaya devam ediyor. Ben e, bu kanalın kurulmasındaki fikirlerden biri, e, kendim de bu manifesting tekniklerini öğrenip, uygulayıp sonuç aldım ve insanların da bunlardan faydalanabilmesi için e, bu kanalı oluşturma fikri oluştu. E,
Bunları daha zaten sizin yaşadıklarınızı ilerleyen bölümlerde konuşacağız. Bölüm bölüm bunları konuşacağız. Peki e, şimdi benim aklıma bir şey geldi siz bunu anlatınca. E, asker, acaba biz yaşayacağımız şeyi önceden hissederek mi manifesting yapıyoruz? Yoksa manifesting yaptığımız için mi o şeyi yaşıyoruz?
bu konu aslında çok derin bir konu. Bu manif- sadece manifesting olarak dar bir kalıptan baktığımızda Net bir cevabı yok. Ama buna spiritüel açıdan baktığınızda e, ve kuantum açısından baktığınızda buna, kuantum lafını bu konularda kullanmayı çok sevmiyorum. Çok kullananlardan da haz etmiyorum ama e, hayat bizim alışageldiğimiz şekilde lineer bir şekilde ileri doğru, zaman ileri doğru akmaz. Zaman bir daire şeklinde akar. Sürekli kendisini e, üzerine geçirilen farklı kılıflarla tekrarlar.
Tarih tekerrürden ibarettir atasözümüz belki de bununla alakalı.
E, kesinlikle öyle. E, manifesting'de de e, kuantum açısından manifesting'in bu, bu durumuna baktığımızda kuantumda o kadar bilim adamlarını bile şaşırtan sonuçlar çıkıyor ki kuantum deneylerinde bazen sonucun sebebi etkilediği gözükebilir. Bu bizim mantığımıza terstir. E, bu çünkü zamansızlıkla alakalı bir konu. Manifesting'e belki bulaşmak sizin kaderinizde vardı. O yüzden bulaştınız. E, belki de bulaştığınız için kaderiniz değişti. Bunlar çok cevap verilebilecek konular değil ama bunlar etkili olduğu anlamını değiştirmiyor manifesting'in.
Şimdi bu kanalda manifesting'i konuşuyoruz. Daha farklı konular da konuşacağız. İlk konumuz manifesting. Manifesting yaparken bizim dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir?
Çok güzel bir soru. İnsanların manifesting yaparken hatalar yapması, sonuç almasını engelliyor. Ben kendi yaptığım rutini düşünerek buna cevap vermek istiyorum. Manifesting'den yanıt alabilmek için insanın ruh hal durumunun öncelikle iyi olması gerek. İnsan üzgün, mutsuz, gerginken beyni beta frekanslarında yoğun bir şekilde çalışırken beynin sağ tarafını kullanamaz.
Bunu ilk bölümde de bahsetmiştik.
Bahsetmiştik. Ee, insanın mutlu, şükreder bir e, bilinç seviyesinde olması gerekir ve bu kişinin e, manifesting yaparken de e, uygun olan saat aralıkları uykudan hemen önce ve uyandıktan hemen sonradır. Çünkü biz uykuda beyin dalgalarımız e, beta'dan alfaya, alfadan teta'ya, teta'dan zaman zaman delta'ya geçer. E, manifesting işin aslında en uygun aralık tamamen sol tarafın, beynin sol tarafının sustuğu delta ve teta seviyeleridir. E, biz uyku ağır bastığında da alfadan teta'ya doğru geçmeye başlarız. Yeni uyandığımızda da yine Bu şekilde bir hareket olur ve uykumuz açıldığında sabah mahmurluğunu attığımızda üzerimizden beynimiz beta'da çalışmaya başlar. Ee, man-, manifesting için bu yüzden en uygun zamanlar e, uyku öncesi ve uy-, uyandıktan hemen sonrasıdır. Ee,
Tamam. İlk olarak üzgün olmayacağız. Mutlu, sinirli, gergin olmayacağız.
sinirli, gergin olmayacağız.
Mutlu olacağız manifesting'i yaparken. Uygun zaman arıyorsak uyumadan hemen önce ya da uyandıktan hemen sonra olabilir. Üç nedir?
Hı hı. Üçüncüsü, manifestinginizin tutarlı bir senaryosunu kurmanız gerekir ondan. Ee, gerekirse oturun yazın, hazırlığını yapın. İstediğiniz bir hayat mı var? O hayatı, hayatın, hayatta nasıl öğeler var? Hmm, örneğin güzel bir villada mı yaşamak istiyorsunuz? Villanın bahçesindeki çimleri suladığınızı düşünün. İlk bölümde verdiğim örnekteki gibi. Elinizdeki su hortumundan bacaklarınıza sıçrayan suların serinliğini hissedin hayalinizi kurarken. O çimlerin ayaklarınıza dokunduğundaki sizdeki gıdıklanma, rahatsızlık hislerini düşünün.
Çok detaylı olacak yani.
Beş duyunuzun beşini de kullanmanız gerekir. Çünkü manifesting'de amaç beyne bu hayalinizde canlandırdığınızın gerçek olduğunu beyne göstermektir. Beyin hayal ve gerçek arasındaki farkı ayırt etmeye çabalar. Ama siz bunu beş duyunuzla da desteklerseniz beynin burada ayırt edebileceği konu kalmaz. Bunun yaşandığını düşünmeye başlar. Yaşandığını düşünmeye başladığında da manifestinginiz çalışmaya başlar.
Siz ilk videoda bir şey söylemiştiniz. Şimdi anlatırken tekrar aklıma geldi. Dediniz ki siz frekans gönderiyorsunuz. Bu frekans size gerçek olarak geri dönüyor. Nasıl dönüyor bu frekans bize gerçek olarak?
Hı hı. Şimdi e, tam bu konuyla bağlantılı olarak siz bir şeyleri yaşadığınızı düşündünüz. Beyninize bu, bu bir anı olarak kazındı.
Evet.
Siz bunu yaşadığınızı canlandırdınız. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Mesela çok istediğiniz bir araba var sizin. Bir, bir lacivert B M W, çok güzel bir araba, şık parlayan bir araba istiyorsunuz. Siz bunu istemeye başlayıp buna odaklandığınızda trafikte bu, bu tarz arabaları çok görmeye başlarsınız.
Algıda seçicilik deniyor ona galiba.
Bu algıda seçicilik ama manifesting'de buna yakın çalışır. Manifesting'de şimdi hayalini kurduk, ondan sonra evren bana verdi, olmuyor bu iş. E, manifesting'de bu senaryonuzu da hazırladıktan sonra bunu düzenli olarak çalışacaksınız. Her gün yapmak
Bir kere yapmakla olmuyor yani bu iş.
bir kere kesinlikle yetmez. Bunun sinyalini hem içinizde sürekli tazelemeniz ve hem evrene sürekli bunu göndermeniz gerekir.
Yani
Bu, bu çalışmayı yap, yaptığınız sürece Örneğin villa, az önce üzerinden gittiğim örnekte bahçeli bir villada mı oturmak istiyorsunuz? Siz bilinçaltınızı bahçeli villadaki bir hayata göre kurdunuz. Algıda seçiciliğiniz başladı sizin bu andan sonra. Siz işledikçe bu daha çok kazınacaktır bunun içine. Siz bahçeli villada yaşamak için hayatınızda nelerin eksik olduğunu bilinçaltınız hissedecek. Sizi bunları tamamlamaya, sizi bahçeli villada yaşatacak seviyeye getirmeye çalışacaktır. Önünüzde daha önce bu hayatı yaşayabilmek için tercih edebileceğiniz işleri görüp fark etmiyordunuz. Artık fark etmeye başlayacaksınız. O mavi B M W'yi fark ettiğiniz gibi. E, manifesting böyle çalışır. Bütün bunları yaptıktan sonra da eyleme geçmek gerekir. Ben hayalini kurdum, her şeyini yaptım, gelsin bana diye bir şey yok.
Gökten düşsün diye bir şey yok yani.
Kesinlikle yok. Bu çalışma sizi bu hayale yönlendirir. Sizin de buna bir şeyler yaparak destek olmanız gerekir.
Sevgili izleyicilerimiz de benim gibi muhtemelen e, ikna olmaya başlamıştır. Ben bir mühendis olarak merak ettiklerimi soruyorum ve ikna olmaya çalışıyorum. Siz de bunu anlamışsınızdır ve siz de ikna oluyorsunuzdur eminim. Şimdi bizim bir sonraki videomuzun konusu da manifesting nasıl yapılır? Arkadaşlar üçüncü videomuzda örnek bir manifesting nasıl yapılır bunu konuşacağız. Ve e, yavaş yavaş bunları artık öğrenmeye başladık. Hayata da nasıl geçireceğimize öğreneceğiz. E, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarda aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Ersin Bey onların hepsine tek tek cevap verecek. E, Cihat Doğrul'un sponsorluğunda stüdyolarında çekmiş olduğumuz Ruhun Işığı kanalının ikinci bölümünü burada kapatıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz.